Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kolay bir model anlatacağım. Yapan arkadaşlarım kolaylıkla yapabilir. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok şükür bin abone olduk. Reklamlara girmeye başladı. Yine desteklere ihtiyacım var. Abone olursanız, izleme yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, modelimize geçelim. Şöyle bir çıtı pıtı bir model paylaşacağım inşallah. Arada bir tane boş zürafamız var. Daha önce hazırlamıştım ben bunu. bir, iki, üç. üç tane de kayamız için yapacağız. bir, iki, üç. Üçüncünün başına geri dönüyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya geçerek zürafamı yapıyorum. Tekrar yanındakine geçtim. Zürafamı yaptım. Evet. Tekrar başa dönüyorum. Buraya yine bir önceki yaptığım pırpırın büyüklüğünde pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçerek zürafa yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tek zürafam kaldı. Buraya yine bir pırpır yapıyorum. Aşağıdaki zürafama inerek ipimi de ayarlıyorum. Fazla bol bırakmıyorum. Çünkü modelimi yaparken biraz daha esneyeceği için. Evet, yanındaki boş zürafaya batıyorum ve zürafa yapıyorum. Tekrar yanındakine batarak üç tane daha kayam için yapacağım. bir, iki, üç. Başa geri dönüyorum.
Bu kurdaleye çalışma yapayım dedim ama biraz zor oluyor arkadaşlar. Evet, tekrar başa döndüm ve pırpırımı yapıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamı yapıyorum ve geri dönüyorum. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Yanındaki zürafamı batarak zürafa yapıyorum. Tekrar bir zürafam kaldı, geri döndüm. Oraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız üç tane olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle yaparsam daha iyi görünecek galiba. Evet, yine aşağı iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben birkaç tane daha yapayım ve döneyim. Evet arkadaşlar, ben yeşilimi bitirdim. Buraya aşağıya indiğimiz ipe ipimizi sabitliyoruz. Şu şekilde. İpimi uzun bıraktım yine aradan geçirmek için hem de modelim düzgün dursun diye küçük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle biraz bol bırakıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağıya inerek ipimi de ayarlıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Şu şekilde. Biraz bunu bol bıraktım. Sık iğnelerimi yapmak için. Tekrar ve çıktık. Buraya iki tane pırpır yapıyorum.
Aşağıya sık iğneler yaparak dolduracağız arkadaşlar. Evet. Zorlandım. Kurdale zorlattı beni. Yeşilin yirmide düğümü atarak ve tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Biraz küçük oldu. O yüzden bir düğüm daha fazla yaptım arkadaşlar. Siz ister iki düğümlü yapın, ister üç düğümlü. Evet. Ben tekrar ipimi takayım ve döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane daha sizinle yapalım. Evet. İpime düğümümü attım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı düğümümü atıyorum. Tekrar aşağı inerek ipimi de ayarlıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağı inerek burada üç tane düğüm olacak arkadaşlar. iki de yapabilirsiniz. Üçüncüye sık iğnelerinizi yapabilirsiniz. Dördüncü düğümüme attım ve iki tane pırpırımı yapıyorum.
Sık iğnelerimi yapmaya başladım. İki pırpırımı yaptım. Ve sık iğnelerimi yapmaya başladım. Son olarak yeşil ipime düğümümü atıyorum ve sabitliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ben diğerlerini de tamamlayayım ve döneyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Ütüsüz hali ütüleyince daha da güzel duracaktır. Çıtı pıtı oldu. Çok harika oldu. Beğendim ben. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.